Ne kadar özlemişim tabiatı. Meğer bunca zamandır kendimi dört duvar içine kapamakla hata etmişim. Size minnettarım Seher.
Yüzünüze bir mutluluk geldi. Memnun oldum.
Buna sebep sizsiniz. Ne garip. Sizi sanki tanıyormuşum gibi bir duygu var içimde. Kızım olmasaydı belki de...
Yo, hayır. Kızınızı böyle bir çılgınlığa feda edemezdiniz. Oya ile iftihar edebilirsiniz.
Ediyorum. Anasından kalan tek temiz miras, ondan aldığım müzik kabiliyeti. Annesi eşsiz bir sese sahipti. Güzeldi, şahaneydi. Ama kötüydü, yıktı yaktı, mahvetti beni. Ağlıyor musunuz?
Evet. Ondan bahsederken o kadar üzülüyorsunuz ki.
Siz dertlerime ortak oldunuz. Benim için gözyaşı döktünüz. Islak gözlerinizi, hüzünlü yüzünüzü görmek istiyorum şu an. Hiç olmazsa ellerimle.